Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, Samsun Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği tarafından otuz dördüncü Ahilik Haftası ve on dokuz Eylül Gaziler Günü etkinlikleri kapsamında Büyük Camii'nde düzenlenen Mevlid-i Şerif programına katıldı. Şehitlerimiz, ahirete intikal eden gazilerimiz ile hayatlarını kaybeden esnaf ve sanatkarlar için okutulan duaların ardından Vali Zülkif Dağlı ve Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir vatandaşlara ahi lokumu ikram etti.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.